Her sabah her seher vakti çıkar çıkar bakarsın. Bilmiyorum ne derdin var kız senin, senin, senin. Dertlisine aşk oduna yakarsın bu canımı. Bilmiyorum ne derdin var kız senin, senin, senin.
Kız senin, senin, senin de derdin neydi senin? Bilmiyorum ne derdin var kız senin, senin, senin.
Kız senin, senin, senin de derdin neydi senin? Bilmiyorum ne derdin var ya senin, senin, senin. Bahar gelince anam güller açılmazmış. Yavrusu caylaya anam koyup göçülmez imiş. Uykudan mı kalktın anam, gözüm açılmazmış. Bilmiyorum ne derdin var kız senin, senin, senin. Kız
Senin, senin, senin de derdin neydi senin?
Bilmiyorum ne derdin var.